Ateşi ve ihaneti gördük. Düşman ordusu yine başladı yürümeye. Akhisar, Karacabey, Bursa ve Bursa'nın doğusu Aksu. Çarpışarak çekildik. dokuz yüz yirminin yirmi dokuz Ağustos'u Uşak düştü. Yaralı, dehşetli, kızgın fakat toprağımızdan emin Dumlupınar sırtlarındayız. Nazilli düştü. Ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık, dayanmaktayız. bin dokuz yüz yirmi Şubat, Nisan, Mayıs. Bolu, Düzce, Geyve, Adapazarı. İçimizde Hilafet ordusu Anzavur isyanları. Ve aynı sıradan üç Ekim Konya. Sabah beş yüz asker kaçağı ve yeşil bayrağıyla deli baş girdi şehre. Ve Alaaddin Tepesi'nde üç gün üç gece hüküm sürdüler. Ve Manavgat istikametlerinden kaçarken telkilerinde kesilmiş kafalar götürdüler. Ateşi ve ihaneti gördük. Ruhumuz fırtınalı, etimiz mütehammil, sevgisiz ve ihtirassız çıplak devler değil, inanılmaz zaafları, korkunç kuvvetleri, silahları ve beygirleriyle insanlardı dayanan. Beygirler çirkindiler, bakımsızdılar. Hasta ve fındalıktan yüksek değillerdi. Fakat bozkırda kişneyip köpürmeden sabırla doğru düzgün koşmasını biliyorlardı. İnsanlar uzun asker kaputluydu. Yalın ayakta insanlar. İnsanların başlarında kalpak, yüreklerinde keder, yüreklerinde müthiş bir ümit vardı. İnsanlar devrilmişti. Kedersiz ve ümitsizdiler. İnsanlar etlerinde kurşun yaralarıyla köy odalarında unutulmuştular. Ve orada sargı, deri, asker postalları halinde yan yana, sırt üstü yatıyorlardı. Koparılmış gibi, gibiydi parmakları saplandığı yerden. Eğilip bükülmüştü ve avuçlarında toprak ve kan vardı.